Kanka atıyorum sana. Bunu al. Bunu al. Bunu da atarsın.
Watch your backs, Raiders. The matriarch has been spotted near your location. Keep your wits about you if you decide to go anywhere near, and always keep a close eye on her children.
Maderşah buradaymış lan.
Aa, şey etkinliğine mi girmişiz? Hmm.
Hmm, Maderşah var.
O zaman ses dinler kasarız. Oğlum niye bu kadar ses yapıyorsunuz?
Loot yapıyor.
Üstümüzde adam olabilir.
Daha gelememiştir onlar ya.
üç dakika olmuş. Oo, gelmişler yani.
Oğlum şu içeriden dışarı çıkarken çok kötü görüş ya.
Raider, down there. Down there. Raider. A raider.
Üstlerine gidelim mi Ferdi?
Dışarıda adam şey yapıyorlar.
Bu
Patlatıyorlar. Anladınız siz onu. Patlar.
Aa gel şeydeler. Bu taraftalar.
Raider, there.
Bana geliyor. Ses yapmayın. Ses yapmayın. Buraya geliyor. Duvar dibinden geliyor soldan.
Mecburdum.
Tamam, ben bir geniş açıdan bakacağım. Göstermeden.
Ön kapıya dikkat et sen.
Aha, ön kapıya bakıyorum zaten.
Aa, şey alttan gelenler ona takıldı.
Ha bu geliyor, dur bekle. Bekle. İçeri girdiğinde kanka.
İki geliyor.
İçeri girsin öyle.
Tamam. Aa, sen geri git sık ama. Sağdaki düşmedi. Çok az canı.
Bir.
Bitti bitti, hepsi bitti. Çok güzel arkaladım.
Paramalımız yok ya.
Why are you running? Bu kadar leş bir şekilde girilemezdi herhalde.
Tutmaya girmişler.
Hmm.
Bu ne lan? Sıçrama mayını, enerji. Ne lan bu?
Kanka onu koyunca, onu yiyince seni böyle şey yapıyor. Atıyor böyle bir yere.
Hmm. Bu adamlar şeyde boss'talar.
Atıyor başka yere.
Gidelim mi onlara?
Bot mu kesiyorlar? Kesebiliyorlar mı acaba?
Kes, önemli olan kesmeleri değil, adamları kesmemiz.
Burada adamlar.
Raider in the tower.
Ha.
Uzak silahım yok ama yanaşabilirim.
Ha oradaki orası sıkıntı ya. <clears throat>
Heriflerin spot değil mi işte orası ya? Orayı kapatıyorlar iki taraflı. Tuzak kuruyorlar falan.
Evet. Ama orada buradan kesmek daha mantıklıymış. O arada
Raider in the tower.
Burada boss kesmek kolay ya.
Uzak silah olsa dönerdim onlara da.
biraz uğraşsınlar.
Diğerlerinin lootunda ne vardı? Kaçak maçak var mı?
Evet.
Zımba var.
Raider in the tower.
Ya benim üstüm dolu da aslında da. Bunları kesebiliyorsanız gidelim.
Yok. Ya oğlum şansımıza bak şimdi kimse gelmez lobide bak ne kadar rahat kesiyorlar görüyor musun?
Gel gidelim ya.
Bakalım şurada.
Gidelim.
Değil mi? Adamlar orayı tuzaklamıştır, kapatmıştır.
Her yere barikat döşemişler.
Evet.
Ama lootlayamazlar. Nasıl olacak? Beklerim ben.
Ha, loot'a çökmece diyorsun.
Yani ben lootlar kaçarım bile arkadan.
Tamam.
Kessinler abi. Aşağı illa biri lootlamaya inecek. Ama da rahat kesiliyor yani oradan bak adam geliyor.
Kanka bir de bunun... Oğlum şurada adamlar kesenler bunlar mı? Altındakiler mi?
Bence aynı takım onlar ya.
Hayır ya. Bence altındakiyle şeyler farklı aga.
Biri sadece bekliyor lan orada.
Ha.
Daha yemeğini
Bence anlamadım o işi. Yukarıda atıyor oğlum, aşağıda atıyor. Geri de vuruyor sanki olsa.
Alttakiler bunlarla yok yok kapışıyorlar bak.
Görevi yapmak için bize mi hasar verdi?
Şey oldu oğlum adamlar. Bot öldü. Yo başkası girdi girdi.
Yok yok kapışıyorlar.
Girenler var adamlara. Abi adam şey katmak için bomba attı ya. Abi flash attı bize. Ha. Yukarısı kaldı, bir de burayı bitiren ekip var.
Şu kafasında bir delikten içeri bomba at.
Bana koyayım.
Şey. Tünel. Aşağıda aşağıda. Bangır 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 koşuyorlar.
Arkamızdan da çıkabilir ha. Çıktı. Birden bana sıktın.
Nak biri.
Değil. Lan.
Atladı biri aşağıya. Salan biri aşağı düştü.
Arkandayım.
Burada bir şey var mı?
Bak bakmadım valla.
Ha, bomba var.
Ben bunda bayağı bir şey almadım bu arada. Küçük bandajı var mı lan bunun ya?
Bir şeye bomba atıyor abi, ben anlamadım.
Senin şeyle bana biraz sıksana kanka. Bekle.
Adam aradan kaçtı mı?
Aşağıda evet.
Aşağıda mı hala?
Bilmiyorum şu an.
Bunlar buradan çıkabiliyor mu? Ha gördüm gördüm. Lan kanka.
Ha oğlum aşağıya. Şu aşağıdaki adam.
Birini bitirdim.
Ocean indi mi lan?
Yo, göremiyorum ki adam nerede.
Ben vurdum kanka, bitirdim birini de bir tane kaldı.
Bir tane var.
Tamam gitme Ocean, oralarda ölme.
Bilmiyorum. Bunda şey var. E,
Öldü.
Atladı kanka.
Ah be.
There by the tower.
Burç var. Burç olmasa lootlardım ha.
zaten o ölünce çıkıyor kanka otomatik.
Bekle bekle. Bekle.
Bekliyorum ya burada.
Adamları bekle.
Bomba da var.
Bomba bende de var.
Şu burç olmasaydı çok rahat kaçırırdım. Ananı satayım ya.
Altımızda adam kaçıyor.
Nerede?
Down there.
Nereye girdi? Yukarı çıkacak yine bu. Hmm.
Ölmeyin ha. Tamam.
Kanka sen çok şeyde dolaşıyorsun ha. Uzaksın bizden kanka.
Ya bu götü sinir etti beni ya. Düşürecek mi bizi arkamızdan gelip?
Hmm, bana da öyle geliyor.
Gördüm adamı. Bekle vuracağım adamı.
Dur ben
Şurada kanka bir can.
Nerede lan?
Orada orada bir can.
Bitti.
Helal.
Güzel vurdun adamı bu arada.
Got some parts we can scavenge. Down there.
Kapatacağım hemen. Can itemim yok, can item alayım.
Var mı kimse burada? Gidip bakayım mı?
Matriarch.
Lootlamaya bakayım mı?
Bak bak buna, buna da bakın. Almadım bunu.
Ben şuna bir bak.
Şey lan boss'u lan boss'u.
Ha, kanka adamlar tepede.
Barricade by the tower.
Yani oradan şeyle kesecek adam. Bir şeyle yani.
Aa Wolfpack var bende, dur.
Yo öldü ki şey. Uç öldü.
Burç şimdi. Burç öldü mü?
Ölmemiş. Ölmemiş, ölmemiş.
Bir dakika.
Ölmemiş burada.
Down there.
Dur ben ona sersemletici atayım. Sen üzerine şey at, olur mu öyle?
Dur bekle, Wolfpack atacağım kanka.
Oğlum nereye gidiyor Wolfpack'lerin yarısı?
Başka bir şey varsa onun üstüne gitmiştir.
Şu şeye vurun. Drone'u vurun.
Bunu nasıl alacağız? Ne durumda? Ke- patlamadı değil mi daha?
Aşağı düştüm ya. Tamam.
Şimdi git, gitsin biri lootlasın. Ben aldım.
Anlat oğlum. Al alabileceğin işte.
Al şunu.
Al sen bana. At buraya onları, sen geri git git. Aynen. Ben alacağım onları, sen geri git.
Ad- Adamlara kaptırma ama işte.
Tam kaptırınca oğlum niye kaptırıyorsun?
Yani ölmeyen demek. Görüyorum.
Neredeler?
Altınızdan sıkıyor kanka.
Kim atıyor?
Sizin altınızdan sıkıyor. Sizden birisi.
Adam geldi, adam geldi arkamıza oğlum. Şey, indi indi.
Can basıyor.
Üç kişi geldi. Oo.
Aşağı atladım yanına gelmek için. Karşıdakiler sıkıyor ya.
Geldin de. Bunlar lootluyor ya. Ne koyayım.
Oğlum yukarıdan
Karşıdan full takım sıkıyor oğlum.
Yeni bitirdim. Yukarı sıkıyor kanka.
geldiler.
Kaldıracak arkadaşını.
Vurdum diğerini.
Üçten düştüler. Beni alabilir misiniz?
Neredesin? Oğlum oraya nasıl gelelim ama?
Hemen.
There by that old barren.
Oğlum.
Ben bunları darlıyorum kanka.
Makinenin arkasında.
Darlıyor da ben ne yapayım?
Neredesiniz oğlum?
Bayağı darlıyorum hem de.
By that old barren.
Gördüm birini. Solda gidiyor bizimkine doğru.
Lan geldi lan.
Aha. Vuracağım onu.
Kırdım kanka. Helal.
Helalsin.
Sağ sağ sağ. Bekle.
Bekle.
Diğeri de gelecek.
Bekle.
Kaç kişi düşürdünüz oğlum? Hala adam var orada.
Var var adam var.
Var var, bir takım daha var. Smoke ben attım.
Yukarıdan şeyden bakıyor.
Ocean gel, bu, bu tarafa geçmemiz lazım.
Alamayacağım oraya.
Loot mu yapıyor lan o?
Kanka şurada bir adam var.
Burada adam.
Beni vurdu mu? Lootlamış adam.
Aa burada. Düştüm yine.
Ne mi düştü amına koyayım?
Oğlum adam oturmuş pusmuş, ne yapayım bana?
Ama ben attım. Nerede? İnfo var mı?
Helal sana.
Vurdum onu da.
Düştü düştü.
Onu da vurdum. Hepsi öldü herhalde.
Get wrecked boy. Sağlam olabilir ha.
Tep tepedekiler mi kaldı?
Evet bu sonuncu. Ha bu krem dört var lan bunda. Bunu alayım.
Aa tepedekileri de mi kestik?
Kanka onları kestik ya zaten şu an.
Onlar kes, onlar rushladı ya.
Ha. Ne bileyim oğlum, arkamızdan gelenler karşılayabiliyor.
Aha.
Hop ne atıyor bana? Şuradan atıyor.
Benim görüşümde değil.
Safe'im şu an galiba. Emin olmamakla beraber.
Tamam, tamam. Oğlum çok item var adamlarda.
Sakin olun. Hız, acele etmeyelim item almaya.
Güzel diyorsun sen.
Nerede lan az önce bana sıktı, kayboldu amına.
Ben de ona bakıyorum hala yok.
Pozisyon değiştirdim şimdi.
Pozisyon değiştirdim.
Ben de değiştireyim.
Onun bir sürü launcher mermisi var. Bunları alsak mı almasak mı?
Ya o birini alamadım ya.
Üç. Alalım mı? Oğlum bir sürü var hala adamda. Ananı satayım.
Lootlarız, benim üstüm bomboş. Ben sana attım ya eşyaları.
Ben senin bana attıklarını alayım bari amına koyayım. Ben onları attım orada. Ağırım diye.
Ha dursun o zaman, dursun orada.
Ha dursun mu? Tamam.
Buraya buraya lootlayalım, öyle geri çıkarız.
Oğlum ben şeyle karıştırıyorum.
Makine
Ölen boss'la şeyi.
Ses kimden geliyor amına?
ses mi?
Burada da biri ölmüş.
Evet,
Bunda da Hullcracker var. Hmm.
Biz tepedeki takım kestik ya.
ağır oldu.
Aa, bekliyorum.
Ben bomboşum şu an.
Ya lanet gelsin. Al ya.
Oğlum burada şeyler, itemler yok. Sarı parçaları sen mi aldın?
Bunlar lootlandı mı oğlum? Güvenli cebe mi attı adamlar?
Sarı parçaları aldın mı sen?
Bende var oğlum, ben alıyorum hala.
Bu da adamda da vardır belki. Şu halatı almak lazım.
Lan bana atıyor, bana atıyor. Ya bir bırak kardeşim ya.
Nerede?
Bilmiyorum ki.
Evde şurada şurada.
Kırdı şilimi kırdı ya piç.
Gel burada adam var, ona bir baksana.
Ne yapacağım?
Benim üstüm bomboş ha. Hala.
Ben daha bakmadık oğlum lootlara zaten.
Abi varsa alamadınız alayım hemen.
Kanka her taraf Hullcracker kaynıyor. Bilmiyorum ki. Kanka.
Şu sarı parçaları alalım da. Bunlardan yukarıya üç tane at dedim. Sen onları aldın mı? Abi cevap vermedin.
Ben bir iki tane var benim üzerimde. Sarı parçalardan.
Amına koyayım sıkıştım lan.
Şimdi böyle komple boşalt.
Tırman. Ee, çok ağırım.
Kanka bulutlara bakman lazım senin madem boşsan.
Peki. Sen, ben, sen bak adama, ben alayım.
Knocked out Raider, there by that old barren.
Tamam ben bakıyorum.
Aga gitmemiz lazım bizim ya.
Şey var bende. H K, H K var.
Ben biraz da şey alayım da.
An Ark orbiter is en route. The safe window is closing. Ten minutes to get out of there.
Abi bir tane silah kaldı.
I repeat, ten minutes.
Bak bak.
Onu da aldım. Var mı başka?
Kanka bakın her yere.
Ya şu makinenin sarı parçaları lazım. Atamıyorum şunları üstümden.
Kanka. Hmm. Dur ben bıraktıklarıma gidiyorum artık o zaman ya.
Kaçak dördü neyin yerine alırım?
Tamam.
Bandaj yerine mi alırım?
Biraz
Bende yer var istiyorsan.
Aldım ya şeyin yerine.
işin yoktur.
Kanka bura dolu galiba. Mermi arıyorum.
Uyumakla birlikte.
Lan hiç sarı parça alamadık ya.
Mermi yok.
Vay anasını arvadını ya.
Nasıl alamadın oğlum? Bak burada Hulk
Yok oğlum bende
Az hiç mi yok sarı parça?
yok.
Bende var dayı.
Bende üç tane.
Orada topladım işte.
Atayım.
Bende dört tane var.
Tamam ha.
Atayım mı sana Emre?
Alırız, dur gidelim bir de.
At oğlum adam envanterinde dursun bari. <laughs> Yazık günah. <laughs> Adamlar da ceplemiştir ya. İlla ki birkaç tane. Atmıştır güvenli diyerekten.
Ben aldım.
Kaç tane sarı parçan var?
Yok oğlum bende yok.
Nasıl yok oğlum?
Aldım yukarı attım onların hepsini. Lan şunun mermilerini alabiliyor muyum? Dur bakayım ya.
Aldım bir tane.
Adamlar bizim gitmemizi bekliyorlar.
Bende kimse kalmadı.
Tamam hadi.
Gel oğlum bak. Adam akıllı lootlamamışsın ki.
Var, ne var orada?
Sarı parça oğlum. Yapacağınız lootu ya. Gel.
Oğlum bakıyorum işte tek.
Manyetik hızlandırıcı da var. Buna aç.
Hayır iyi tamam. Vallahi oh.
Bakayım burada da vardır belki. Bu adamın lootuymuş.
Oğlum buraya var ya şeyle girmek lazımmış da büyük loot çantasıyla ama onunla girseydim muhtemelen ölmüştüm ben çoktan. Smoke üç kere hayatımı kurtardı biliyor musun? üç kere.
Bir tane daha buldum. Tamam hadi gidelim.
Oğlum gel burada da var.
Sende kaç oldu?
Siz yarım yamalak loot yapmışsınız.
İki oldu.
Gel burada da var bak.
Oğlum.
Oho.
Artık mermilerin yerini alıyorum kanka.
Al.
Uh, launcher ammo.
iki, dört, altı, sekiz, on stack mermi var lan burada. Nerede var bir başka? Ondan mı var?
Şurada şurada. Şunu aç. Burada da var muhtemelen.
Tamam gidelim.
Bunda da hızlandırıcı var. Manyetik hızlandırıcı. Gel bunu da al. Burada.
Bak burada da manyetik hızlandırıcı var.
Magnetic accelerator. Over there.
Tamam oğlum doldum ben. Tamam tamam doldum gidelim.
Hadi nereden gidiyoruz?
Eç. O oğlum burada bir stack mermi var. Anlatamam size.
Evet evet adamın üstü komple mermi.
Kanka o adam diyorum ya. O adam full mermi.
Ama altı K tanesi kaç K? altı, on iki, elli K'lık şey ya.
Let's head home at the pump house hatch.
Çok da önemli değil.
Gelin mermileri de bıraktım. Gelin gelin gelin.
elli K'lık mer şey aslında çok önemli değil.
Hatch var değil mi?
Gel benle gel.
Var.
Abi bir yerimi boş bıraktım. Erken gidelim diye. Buradan kayalım lan. Burada harcamayalım. O kadar da değil.
Ben zaten mecburiyetten kaydım. Yalnız bu son da olabilir. Dikkat edin.
Abi bugünkü kaybettiklerimizi aldık, üzerine boss'u kestik ya. Böyle güzel bir şey olamaz.
Hiç enerjim dolmuyor.
Yani kaç kilosun oğlum?
<chuckles>
yüz yetmiş.
Lan bir de diyor lootum yok diyor.
Oha.
Bırak al. Ben de acayip parça atacaktım burada.
Hayır lan şey şey bu boss parçası yok diyorum.
Bütün loot'u almışım çünkü.
üç tane. Oğlum ben en son ben lootladım lan. Oğlum nasıl attım bunu, aşağıya düştü.
Oğlum ben gittim.
Hemen basmayın hatch'e.
Bas hemen bas. <laughs>
Öperim vallahi öperim.
Uçak kadar harbi uçak başı var ha.
Bende daha iki, iki slotta yer var.
<chuckles>
Bende kaç parça var bekle.
Kanka beş tane kabuk kıran aldım. Sabaha kadar toplasam.
Bak iki, iki tane sana söyledim. İki tane mi üç tane mi sana gösterdim. Kendim de yedi tane de ben bulmuşum.
Oha.
üç
bir, iki, üç, dört tane de bende var.
üç tane de bende var.
Lan bütün hepsini biz almışız o zaman oğlum. Zaten on üç tane çıkıyordu herhalde.
Aha. Ben senden gizlice çekirdeği Dört tane attım lan çıktı. Attım oraya.
All Rangers, M R five minutes left. Go find a way home. I repeat, five minutes.
Ölmek istemiyorum. Geçen sefer ben tam o kapının dibinde öldüm işte bu kadar loot'la.
Haydi hadi aç.
Açma lan.
Açıyor.
<laughs>
Açma!
Ne aldıysa üstüne. Hayvan herif.
Oğlum siz nasıl şey yapıyorsunuz, yürüyorsunuz böyle?
Abi. Adrenalin basmış.
Oğlum benim kilo, benim üstüm yüz yirmi üç kilo.
Ben yüz yetmiş kiloyum.
Benimki de yüz elli beş kilo.
Aç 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 aç.
Gir hadi gir aç.
Baba görün.
beş tane Skull Cracker var. beş tane var. Boss kesmek için aldım hepsini. Oğlum orada var ya bir envanter bomb şey var, mermi var ya.
Aa, sorma. Bir daha girebiliyoruz mu abi kalan?
Çok güzel oldu.
Keşke bir daha girsek değil mi?
Böyle bir şey yok ya.
Şey yapın.
Vallahi. Bir, bir daha adam çıkartacağız ha.
Ekran görüntüsünü alın bunu.
Ben neyse.
Ekran görüntüsü nasıl alıyoruz?
yedi Maderşah var. Aphelion. Neyse üretecek olursak kalsın. otuz yedi K X P.
Ekran görüntüsü nereden alıyoruz lan? Alt F bir.
Abi aradan ben iki tane Nereden dızladınız diye sormayın. <chuckles>
İyi itemleri götürdünüz yine ha.
Siz var ya.